Birinde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına bir sahabe eşi gelir. Ya Resulallah, eşim ölüm döşeğindedir. Ama telkin veriyorum, bir türlü kelime-i şehadeti getirtemiyorum ya Resulallah. Ne olur yardım edin dendiğinde Efendimiz sahabe eşine sorar. Der ki namazını, orucunu, zekatını, ibadetlerini yapıyor mu diye. Yapıyor dedi ya Resulallah. Bir problemi var mı birileriyle dedi. Yok ya Resulallah deyince o zaman bana annesini çağır der. Annesi geldiği zaman sahabe annemizi Resulullah Efendimizin yanına geldiği vakit Peygamberimiz ona sorar. Sorar, evladın Alkame ile aran nasıl dediği vakit anne hüzünlü ve mahzun bir şekilde boynunu büker. Evlendikten sonra aramız biraz açıldı. Yani çok göremediğini, mahzun olduğunu görür Resulullah Efendimiz. Bunun üzerine sahabeye haber verir. Der ki odun toplayın. Sahabe annesi sorar, ya Resulallah odunu ne yapacaksınız dediği vakit Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam der ki evladın ahirette yanacak, onu bu dünya hayatında bir görmeni isterim çekeceği azabı deyince anne der ki ya Resulallah hakkımı helal ediyorum, ne olur evladım ben bu halde görmeyeyim dediği vakit Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mecliste bulunan evet Bilal-i Habeşi ile Selman-ül Farisi radıyallahu anh Efendimiz'i Alkame'nin evine telkin vermesi için gönderir. Giderler, hasta ziyareti yaparlar. Hazreti Alkame radıyallahu anh Efendimiz'e telkin verir ve dili çözülmüştür. Artık kelime-i şehadeti rahat bir şekilde getiriyordur. Kıymetli dostlar, gelin anne baba hakkını kenara koymayalım. Hayatımızda ilkelerimiz olsun. Onların rızasını almak için mücadele edelim. Onların hayatında memnun olarak hatırlanalım. Dualarımızla hatırlanalım. Sevgileriyle hatırlanalım. Rızasını kazanalım ki ahirete mahzun olacağımız, mahcup olacağımız bir halde gitmeyelim. Bu dünyada da problem çekeriz. Anne ahı alırsak ahirette de kabirde de çekeriz. İslam hukuku ölçülerinde dikkat edelim. Annemizi razı edelim. Selamet. Günün birinde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına bir sahabe eşi gelir. Ya Resulallah, eşim ölüm döşeğindedir. Ama telkin veriyorum, bir türlü kelime-i şehadeti getirtemiyorum ya Resulallah. Ne olur yardım edin dendiğinde Efendimiz sahabe eşine sorar. Der ki namazını, orucunu, zekatını, ibadetlerini yapıyor mu diye. Yapıyor dedi ya Resulallah. Bir problemi var mı birileriyle dedi. Yok ya Resulallah deyince o zaman bana annesini çağır der. Annesi geldiği zaman sahabe annemizi Resulullah Efendimizin yanına geldiği vakit Peygamberimiz ona sorar. Sorar, evladın Alkame ile aran nasıl dediği vakit anne hüzünlü ve mahzun bir şekilde boynunu büker. Evlendikten sonra aramız biraz açıldı. Yani çok göremediğini, mahzun olduğunu görür Resulullah Efendimiz. Bunun üzerine sahabeye haber verir. Der ki odun toplayın. Sahabe annesi sorar, ya Resulallah odunu ne yapacaksınız dediği vakit Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam der ki evladın ahirette yanacak, onu bu dünya hayatında bir görmeni isterim çekeceği azabı deyince anne der ki ya Resulallah hakkımı helal ediyorum, ne olur evladım ben bu halde görmeyeyim dediği vakit Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mecliste bulunan Evet, Bilal-i Habeşi ile Selman-ül Farisi radıyallahu anh Efendimiz'i Alkame'nin evine telkin vermesi için gönderir. Giderler, hasta ziyareti yaparlar. Hazreti Alkame radıyallahu anh Efendimiz'e telkin verir ve dili çözülmüştür. Artık kelime-i şehadeti rahat bir şekilde getiriyordur. Kıymetli dostlar, gelin anne baba hakkını kenara koymayalım. Hayatımıza ilkelerimiz olsun. Onların rızasını almak için mücadele edelim. Onların hayatında memnun olarak hatırlanalım. Dualarımızla hatırlanalım. Sevgileriyle hatırlanalım. Rızasını kazanalım ki ahirete mahzun olacağımız, mahcup olacağımız bir halde gitmeyelim. Bu dünyada da problem çekeriz. Anne ahı alırsak ahirette de kabirde de çekeriz. İslam hukuku ölçülerinde dikkat edelim. Annemizi razı edelim. Selamet.